Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Pivot üçün nasıl kullanılacağını göstereceğim. Ee, Pivot e, beş şu anda indirilmiyor zaten, bunu da kaçak siteden indirdim. Kaçak siteden indirmemin sebebi şu an gerçeğin bulunmuyor olması. Ee, ve bugün size Pivot'un nasıl kullanılır e, amacını falan öğreteceğim. Ve ilk olarak ilk, e, şeyi söyleyeceğim. Mesela şimdi benim burada tabi ekran ekran full beyaz ama siz ilk başladığında şöyle küçük bir kare olarak gözükecek. Onu yapmanın tek yolu şurada üstte options butonu var gördüğünüz gibi. Buna tıklıyorsunuz. Ben tıkladığım için daha önceden ona iki tane seçenek çıkıyor. Üste geri basınca böyle bir sekme açılıyor. Şuradan yatayı, şuradan ise dikeyliği ayarlıyorsunuz. Ben böyle ayarladım. Böyle tamamen gözüküyor. Ok deyip ayarlayabilirsiniz. İlk olarak neydi? Mesela diyelim ki animasyon yaptığınızda file kısmına basıp neydi? Buradan animasyonu kaydedebiliyorsunuz ama ben nasıl kaydedeceğimi bilmiyorum. O yüzden CapCut üzerinden kaydederek şey yapıyorum. Neyse, hatta kanalımda sarı kola ve siyah kola diye bir tane şey var. Ee, animasyon var. Onu da şey yapabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Neyse, çok uzatmadan hemen e, pivotun amacını, nasıl bir şeyler yapılacağını, işte butonları falan. Yani daha baş, başlar başlamaz size direkt ortaya bir tane stickman veriyor. Bu stickman e, ilk olarak şurada delete yazarak silebilirsiniz. Geri getirmek istiyorsanız şurada, şuraya tıklarsınız. Stickman deyip geri buraya getirebilirsiniz. Edit dediğinizde burada istediğinizi yapabilirsiniz. Mesela bu parçayı seçip şuradan X'e basarsanız bu parçayı silmiş olursunuz. Mesela diyelim ki bu şey, bir de bu parçayı oynatabilirsiniz, oynatabiliyorsunuz, konuşamadım. Şu butona basarak bunu oynatamıyorsunuz. Mesela ondan sonra gelip buraya file deyip add to animation diyorsunuz ve buraya herhangi bir şey giriyorsunuz. İşte mesela rastgele at böyle garip bir şey yazdım. Ondan sonra ilk olarak şunu çekelim. Gördüğünüz gibi böyle bir şey ortaya çıkıyor ve daha deminki o tuşa bastığım için buraya oynayamıyorum. Gördünüz mü? Burası sahip sabit kalıyor. Neyse, sen şu köşede dur. Ondan sonra şu enter enter yazıyor, enter yazıyor. Bu da e, seçtiğimiz karakteri ortaya getiriyor yine. Mesela bunu seçtim, buraya koydum. Enter dediğimde tam ortaya getiriyor. Flip tuşunun ne işe yaradığını ben de pek bilmiyorum. Yani bilmiyorum ya işte. Color'da da rengini ayarlıyoruz. Burada özel renk ayarlama var. Buradan istediğinizi seçip yani milimetrik ayarlamalarla da şey yapabilirsiniz. Ben yani şuraları koyuyorum. Mesela bunu isterseniz sarı yapabiliriz bu şekilde. Gördüğünüz gibi böyle. üçü kullandığımız için herhangi bir parçasını farklı renk yapma gibi bir şeyimiz yok. İnternet ama beş falan indiriyor ama beşi nasıl indiriyor bilmiyorum. Bunun sekizi var arkadaşlar. Ama sekizini sadece Microsoft'ta indirebiliyorsun. Yani Microsoft'ta yazıp e, Stickman yazıyorsunuz. Birazcık aşağı kaydırdığınızda, hatta kaydırmadan direkt karşınıza çıkıyor o arama yerinde. Application sekiz diye. Ama onu kullanmaz ve e, indirmesi pek tavsiye etmiyorum. Aşırı kötü, anlaması imkansız ve orada zaten bunlara daha daha az tuş var.
Back yazınca da e, karakter neydi? Mesela de, diyelim ki bu karakteri ya back dediğimizde geri gelmesi olması lazım. Benim tabi şu an birkaç ayar yapmadığım bir şey olmuyor. Neyse, şimdi bu, bu karakter kalıyor. Bu karakteri seçtiğimizde mesela buna basarsak karakterimiz büyüyor. İstediğimiz parçasını büyütebilir gördüğünüz gibi, fark etmez. İstediğin yani böyle teker teker büyütmek zorunda da değilsiniz. Yani şuraya mesela tıklar. Şu mesela dört yüz ya, böyle absürt bir sayı yapmayın çünkü koruma oluyor. Ben geldi bunu işte şey olarak kullanıyorum, mesela bunu bir silelim. Diyelim. Yeni bir tane şey. Ben bunu genelde dört yüz ellide falan kullanıyorum. Hatta beş yüzde falan kullanıyorum. O da şeyden dolayı, diyelim ki mesela e, bir karakter arasında şey olacak ya veya üç boyutlu bir şey olacak. Böyle geliyorum. Şunları biraz daraltıyorum. Kolları. Biraz başını, biraz şöyle eğiyorum. Şu karşıya bir tane daha karakter koyuyorum. Mesela şuradan bir kez daha çağıralım. Bunda mesela rengini ayarlayayım koyarak. Şöyle garip bir renk olsun. Hatta kırmızı olsun. Ondan sonra bunun boyutunu hemen şöyle, kaçta bu? Bu biraz daha küçük yapacağız. Yani mesela böyle üç yüz doksan, biraz daha küçük yapalım, uzakta gözükecek ya. Yok, çok çok büyük oldu bu. üç yüz elli yapalım. Heh, mesela böyle yani biraz daha böyle uzağa koyacağız bunu da. Sanki böyle bakıyormuş gibi aralarında konuşuyorlar gibi şöyle kafasını falan sağlayacağız. Bunun niye eklemleri yok? <laughs> Neyse. İşte amacımız bu. Şu turuncu noktadan bütün kartları hareket ettiriyoruz. Kırmızıyla eklemlerini hareket ettiriyoruz. Nasıl animasyon yapacağız? Şurada next frame var. Yani kare ekle gibi bir şey oluyor. Buna tıklıyoruz. İşte gördüğünüz gibi kare geldi. Ve arkası gölge oluyor gördüğünüz gibi. Mesela ufak bir yürüme animasyonu yapalım. Tam duruşu şu kafa kollarını şey yapıyoruz. Kafayı çok az öne eğiyoruz. Şunlar da aynı öyle. Şöyle. Şunu birazcık şöyle yapmamız lazım. Yani ileri doğru dursun diye. Ondan sonra yine arka bacağımız şu şekilde, ön bacağımızı da şu şekilde tutup böyle yapıyoruz. Ondan sonra karakterimizi çok az ileri ittiriyoruz. Arkadaşlar, mesela sağ adım atmak istiyorsak sol adım, yani sol ayağımızı her zaman gölgenin içinde, yani gölgenin şeyinde olması lazım. Düz diyoruz. Bunu sadece biraz ileriye getiriyoruz. Ondan sonra kollarla biraz yaklaşıyoruz. Her şey yaptığımız sanki yürüyormuş gibi olsun diye. Yine şunu hemen şöyle ayarlayalım. Ondan sonra mesela diyelim şuraya getirdik. Bir kare daha ekleyip öyle yapalım. Yine böyle ekliyoruz. Ondan sonra yine şu arkaya ayarlayalım. Mesela şimdi bunu bu şekilde ayarladıktan sonra şimdi ileri bu sefer ayak değiştireceğiz. Ya nasıl, mesela ben sağ ayağa atıyordum ya, şimdi sol ayağa geçeceğiz. Şimdi sağ ayağı yerinde tutacağız full. Sol ayağı geriye doğru getireceğiz. Evet, şöyle.
Geri kollarını biraz darlaştıralım. Yine birazcık ileri alalım. Kollarını bir süre sonra açmaya başlıyoruz yine. Şöyle. Ona ya şöyle yine yerinde duralım. Şöyle. Mesela şimdi bir izleyelim. Gördüğünüz gibi ufak bir yürüme animasyonumuz oldu. Şurada Repair'i kapatırsanız, e, Repair açık durursa sürekli hareket etmeye başlıyor. Repair kapa aç açıkken mesela bir yere durmak istiyorsanız stop diyebilirsiniz. En başa geri dönecektir. Şu ise animasyon hızı geçişleri, yani F P S''i. Mesela böyle yaparsanız çok yavaş geçer. Mesela ortalama şey yaparsanız normal geçer. Ben genelde bunu on sekiz on dokuzda kullanıyorum. Full yaparsanız böyle çok hızlı geçer. Hızlı gibi bir şey. Gördüğünüz gibi böyle bu şekilde güzel bir animasyon yapabilirsiniz. Ve şöyle bir şey daha göstereyim size, hemen dur. Şöyle kapatalım. Bu karakteri seçerken mesela edit derseniz e, şu şekilde eşyalar ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Mesela <laughs> bu topu niye buraya ekledim onu bilmiyorum ama. Bir dakika, bunu silelim en iyisi. Diyeceğim silinmiyor. Yani mesela buradan kopya yapıştırıyorum. Şurada kopya yapıştır şey var. Kopya yapıştır deyip buraya koyabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, e, Pivot üç de böyleydi. Bir sonraki videoda daha detaylı bilgi vereceğim büyük ihtimal. E, hadi görüşürüz. Ve arkadaşlar Pivot üçü nasıl indireceğinizi ben size açıklama kısmındaki linkten gösteririm. Açıklama kısmından bakarak e, indirebilirsiniz.